Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dinozor oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz, değil mi abi?
Kuzey, bende yok oyun.
Evet de ben çekiyorum, değil mi abi? Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basıp bağlantıya tıklayıp bana edit yapmayı unutmayın. Bir de edit yapın bana. Lütfen edit yapın.
Kuzey, ben Tom'un arkadaşlarını yükleyeyim mi?
Yükle. Ah, ya dosyaları sil çıkarsa?
Bir tane yükleyeceğim ben.
Evet, bir tane yükleyince çıkmaz, o zaman yükleyebilirsin, tamam mı? Tamam mı abi? Tom ve ekibini yükle o zaman.
Evet. Tom'un arkadaşlarını.
Biliyor musun, ben sildim
Değil.
Minecraft'ı.
Ne?
Ne yapayım? İşte öyle geldi.
Tom'un
Arkadaşlar, şaka yaptım, ben Minecraft'ı silmemiştim. Bu bir şakaydı. Değil mi abi? Bu bir şakaydı, değil mi? Şiddet uygulama bana, tamam mı? Yoksa ben de sana mama uygularım. Sana şiddet uygulayayım mı?
Uygula.
Bak T-Rex.
Kuzey, yüklem. Telefonum kabul etmiyor.
Ben sana şimdi şey yükleyeyim. Ben sana şiddet yükleyeyim mi? Sana şimdi şiddet yükleyeceğim. Caddede tur. Merhaba abi. Biliyor musun, birazdan ben vefat edeceğim.
Ne?
Evet.
Kuzey, Minecraft kötü oyun mu?
Güzel oyun.
Brawl Stars.
O kötü bence.
Sildin misin?
Ben sildim ki.
Döner Sensi.
He?
Döner Sensi kötü oyun mu?
Oo, çok kötü oyun ya, ben onu yüklemem. Hayatta yüklemem. İğrenç oyun, sil onu, tamam mı?
Tamam, sildim.
Heh, aferin ya.
Hemen.
O çok kötü oyundu, değil mi?
Evet. Döner yapıyorsun sonra. Şimdi.
Döner efsanesini sileceğim mi?
Döner Sensi sildim.
Ne?
Döner Sensi sildim.
Ama kötü o. Pırt yaptım abi. Şaka yaptı. Ağzımla yaptım abi. Sen bana ne pırt yaptım mı diye soruyor ya. Hemen yapalım arkadaşlar şunu. Lan en iyi kutuları seçmişim ha.
Yanlış oldu arkadaşlar bu. Ben vefat edeyim mi abi? Ben vefat edeyim mi?
Etme.
Peki annen etsin mi?
Hayır.
İsrail etsin mi?
O etsin.
O da etmesin.
İsrail de mi?
İsrail'deki iyiler etmesin. Biliyor musun ben vefat ettim. Dişim karışıyor lan. Baba sana izin vermiyorum. Abi sana izin vermiyorum biliyor musun? En gelişmiş bu. Arkadaşlar en gelişmiş ama mavi renkli pembe boynuzlu olan dinozor en gelişmiş. Of. Şuraya geldi. Bedavaya geldi. Ne kuşunu ölse güzel olur mu? Abi kuşun ölse güzel olur mu?
Ve ben sana daha öyleydim.
Abi kuşun ölse güzel olur mu?
Evet, cik cik dedi.
O ölse güzel olur mu?
Olmaz.
Olur bence, ne biliyor musun?
Evet.
Çünkü abi o zaten 6 yaşında dede oldu artık. Öyle belli yani. Baktın yarın öldü mesela değil mi? Ama şunu alabilir miyim lan? Ya az kalsın alıyordum ha. Yeni dinozor açalım. Onda iki tane mi var lan? Ben bunu açarım bile sonunda. Yeni bile yeni dinozor bir nereden çıktı le? İyi ki de yeni bir açtı. Brainrot, iyi ki de yeni dinozor açmışız ya. Şunları birleştirelim.
Biliyorsun ben evleneceğim.
Kiminle?
Damla'yla evleneceğim.
Hayır ondan ben evleneceğim.
Ben evlenmek isteyeceğim ama.
Hayır ben evleneceğim.
Aa, onunla evlenemezsin, niye biliyor musun? O senden kaç yaş büyük?
35.
35 yaş daha büyük değil mi?
Evet.
O sen kaç yaşında evleneceksin?
30.
O zaman o 60 yaşında oluyor. Hangi oyunu oynasak? Bu sefer ne oynasak arkadaşlar? Şey oynayalım ya. Minecraft oynayalım arkadaşlar. Girelim bakalım. Ama o benim okul zilim biliyor musun? O benim neyim biliyor musun abi?
Hı?
Okul zilim biliyor musun?
Ha. Barış Manço'nun şarkısı.
Bu Barış Manço'nun şarkısı mı?
Evet.
Bu benim okul zilim.
Barış Manço'nun şarkısı tabii senin okul zilinde.
Evet. Benim okul zilim Barış Manço'nun şarkısı.
Onu mu senin en sevdiğin?
Evet.
Kendi Crush.
Biliyorsan birazdan ben vefat edeceğim.
Anne!
Annene sorunca ne olacak? Ha? Yine vefat edeceğim. Hem de sen de. Sen de edeceksin. Değil mi?
Ben büyüyünce.
Ay sen büyüyünce vefat edeceksin.
Evet kuzenim de.
Ben etmeyeceğim büyüyünce vefat. Böyle 50-40 yaşında diyorum abi.
Evet.
Şöyle yapalım.
Duygu.
Amca.
Amca.
Amca. Abi sen benim videomda var mısın?
Yo.
Bundan sonraki videomda var mısın?
Varım.
O zaman benim dünyama gelmek ister misin Minecraft'ta? İster misin? Sana bir soru soruyorum. Abi soruma cevap ver.
Dur.
Evet mi?
Evet.
O zaman dünyama gel abi. Minecraft'ta gelecek misin dünyama?
Ne dedin sen?
Minecraft'ta dünyama gelecek misin dedim. Gelecek misin?
Gelemem.
Niye? Şimpanzini bananini.
Hayır. Büyük olanlar benim.
Ay küçük olanlar senin.
Kim diyor bunu?
Ahmet Kaya Genç diyor.
Hayır. Büyük olanlar benim.
Ne kadar Ahmet Kaya Genç diyor. Şöyle yaptık arkadaşlar. Abim YouTube izliyor, o yüzden ses çıkıyor. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.